Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte pizza yapıyoruz. Bir bardak ılık suyu kavanozun içerisine alıyorum. Daha sonra bir paket kuru mayayı üzerine ekliyorum. Şöyle yarım kaşık da şeker ekliyorum. Sonra kapağını hafifçe kapatıyorum ve bir kenarda beş dakika bekletiyorum. bir kilo unu eleyerek yoğurma kabımıza alıyoruz. Şimdi unumuzu eledik. Bunun üzerine arkadaşlar şöyle havuz açıyorum. Daha sonra yeterince tuzu ilave ediyoruz. Şöyle. Bunun üzerine bir kaşık sıvı yağ ekliyorum. Bir de yumurta ekliyorum. Biraz önce kavanoza koymuş olduğumuz karışımı, yani şeker, maya, su karışımını bunun üzerine yavaşça ilave ediyorum ve yoğuruyorum. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde etmemiz lazım. İlk başta yavaş yavaş ilave ediyoruz suyumuzu. Gördüğünüz gibi bayağı unlu oldu. Biraz daha su ilave ediyorum.
Ellerin değmeden ısıttı yüreğimi. Sanki bir bahar rüzgarı geçti içimden. Seninle.
Bu kıvama geldikten sonra yoğurma kabımızın içerisine alıyoruz. Üzerine kapakla kapatıyoruz. Üzerine bir bezle örtüyoruz ve yaklaşık bir saat bekletiyoruz. Ne kadar çok soğan olursa o kadar lezzetli olur. Bu şekilde soğanlarımı soydum. Şimdi bunları hilal şeklinde doğrayacağım. Biberlerimizi de doğrayacağız. İlk önce şöyle kesip çekirdeklerini çıkartıyorum.
Malzemelerimizi buraya hazırladık. Soğanlarımızı bu şekilde doğradık. Aynı şekilde biberlerimizi. Burada kaşar peynirimiz var. Ton balığımız var. Ayrıca sekiz yüz gramlık konserve domatesi de bu şekilde çektim. Şimdi bu domates sosunun içerisine baharatları ilave edeceğiz. Karabiber, fesleğen, pul biber, tuz. Bunları ekliyorum. Sosu üzerine sürüyoruz. Hamurumuz kabardı arkadaşlar. Şimdi hamurumuzu hemen tezgaha alıyorum. Şöyle dörde bölelim. Bunu uçlarından keseceğim. Beş beze yapacağım hepsini.
Sakın senin de bu duyguları hissetmen, inan çok yakın.
Bezelerimizi bu şekilde aldıktan sonra üzerini kapatıyoruz. on dakika bekletiyoruz.
Gözlerin ufukta bir mavi huzur, adını fısıldadıkça eriyor zaman. Suskunluğunda bile bir davet var. Sessiz harflerde saklı büyük sevdam. Bir rüyanın içindeyim belki, uyanmak istemediğim derin bir düşte. Geceden süzülen bir yıldız gibi.
Evet, bu şekilde açıyoruz hamurumuzu tepsimize sığacak şekilde. Sonra şöyle oklavanın üzerine alıyorum. Tepsimize bu şekilde hamurumuzu yerleştirdik. Biz aile pizzası yapıyoruz. Büyük oluyor. Şimdi sosumuzdan alıyorum. Hamurun üzerine şu şekilde güzelce yayıyorum. İlk önce soğanlarımızı ekliyoruz.
Bol soğanlı yapabilirsiniz. Ee, şöyle biraz biberlerimizden ilave edelim. Yeşil biber de olur arkadaşlar. Daha sonra da ton balığımızı üzerine yayalım.
Ellerin değmeden ısıttı yüreğimi. Sanki bir bahar rüzgarı geçti içimden.
Bu sıraya dikkat edelim lütfen.
Seninle var olmak düş mü gerçek mi?
Daha önceden ısıtmış olduğumuz fırına sürüyoruz ve en yüksek ayarda pişiriyoruz.
Kalbim bu sorularla çırpınıyor şimdiden. Gözlerin ufuk.
Evet, şimdi her tarafına yaydıktan sonra üzerine rendelemiş olduğumuz kaşar peynirinden ekliyoruz. Bu şekilde hepsini yerleştirdikten sonra isterseniz isteğe göre e, salatalık turşusunu da küçük dilimlere ayırıp onu da ilave edebilirsiniz. O da çok lezzet veriyor. Evet arkadaşlar, pizzamız hazır. Bu şekilde yaparsanız lezzetine doyamazsınız. Evet, arkalı önlü güzelce pişti, görüyorsunuz. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.